Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu Chris Pratt'in başrolünü üstlendiği The Tomorrow War filminde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı görmüş olmam. Evet, yanlış duymadınız. Filmde bir sahnede Cumhurbaşkanımız gözüküyor. Geçenlerde bilim kurgu filmi olan The Tomorrow War'ı izlerken bir sahnede Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı görür gibi oldum. Videoyu hemen geri sarıp tekrar izlediğimde gerçekten onun olduğunu fark ettim. Filmin sonlarında İstanbul şehrinin ismi de geçiyor. Bu arada Chris Pratt'i Marvel filmlerinden bayağı tanıyoruz. Ayrıca film de bayağı güzel. İzlemek isteyenler için spoiler vermeden filmden biraz bahsetmek istiyorum. Bilim kurgu kategorisinde yer alan bu filmi ben yine bilim kurgu filmi olan Edge of Tomorrow, yani Yarının Sınırında filmiyle bayağı benzettim. O filmde Tom Cruise başrollerdeyken bu filmde Chris Pratt başrollerde. Bu iki filmdeki yaratıkları, yani uzaylıları birbirine çok benziyor. Film IMDb puanı olarak gayet iyi bir puan almış. Yanlış hatırlamıyorsam 6.7 gibi bir IMDb puanı vardı. Uzaylı filmleri arasında adından söz ettirecek bir film ortaya çıkmış. Başka bir videoda görüşmek üzere.